Geçen vermişti ama bu kez
Şimdi aralarda İspanyolca bana eşlik etmenizi istiyorum. Var mı İspanyolca bilen?
Tekrar çevireceğim.
Hayda, değil mi? Ne alaka? Bir şey yok. Çok basit. En basit İspanyol. Oley. Ama bir İspanyol aksanıyla olursa seviniriz. Nasıl? İspanyol aksanı nasıl oluyor mesela oley? Oley yani uuu, öyle mi? Tamam peki. Oley. Peki, geliyor. Vurmayın oley. Ben bir daha çalayım baştan. Bu erken mi?
Hayır diyor, durun diyor.
Biraz daha beklersek. Şöyle yaptım hani bekle diye ama tamam. Ben işaret edeceğim.
Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasam boş, ne kadar yalvarsam boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin, bitsin, bitsin bu çile, çekemem bile bile. Şimdi size. Sen ne söylersen söyle, sen ne söylersen söyle. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın, benim ahımı aldın. Şimdi sen de yalnızsın. Haydi o zaman. Bitsin artık bu çile. Muhteşemsiniz. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez Sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Oh, oley.